Arkadaşlar merhabalar. Paçalı TV hoş geldiniz. Şimdi bugün Çorum'dayız. Merhabalar kardeşim öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz Çorum'umuza.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Benim ismim Fikret.
Fikret'in yanındayız.
Fikret Aran.
İddialı kuşları var. Gerçekten iddia ettiği kuşları var. Şu anda da antrenman yaptığım bir kuş mu?
Şu anda yapamıyoruz ama iş nedeniyle dolayı, ama sonradan başlayacağız.
Şimdi şöyle bir şey var. Bizde adam kuşunu anlatıyor.
Evet.
Sadece biz kümeste bakmıyoruz, yerde bakmıyoruz.
Evet.
İddialı olduğunuz kuşları kaldırıp hep birlikte seyircilerimizle birlikte izliyoruz.
İnşallah. Şimdi salacağım, beraber göreceğiz.
Şimdi atacağının yani kendini kanıtlamış bir soy mu bu kuş?
Benim bunlar eski soylarım. Ben eski soyu devam ettirmeye çalışıyorum şu anda. Ve o kuşlar da benim babamdan kalan bir kuş.
Çok güzel.
Şu anda onun soyunu üretmeye çalışıyorum ben.
İnşallah da hedeflerine ulaşırsın. Evet, uçum kümesimiz burası.
Bura uçum kümesimiz abi. Bura hep dişi.
Peki bir şey soracağım. Uçum kümesinde neye dikkat ediyorsun?
Ben uçum kümesinde abi dişi erkek ayrımına çok dikkat ediyorum ürettiğim yavrularda.
Yani bu kümeste bir cins ayrımı var mı?
Tabii onlara çok dikkat ediyorum ben. Burası benim uçum kümesim. Bura dişi olanlar. Bunların içinde yeni başlayan feriklerim de var. Teke çektiğim kuşlarım da var.
Evet, bunlar dişi kümesimiz, doğru mu? Uçum kümesinin dar olmasını bize bir anlatır mısın?
Evet, burası dişi kümesi.
Neden dar tercih ediyorsun?
Ben neden dar tercih ediyorum abi? Dar olan kümeste kuş rahat ediyor. Kendi yerini belliyor, tamam mı? Kendi yerinde istirahatine bakıyor hayvan.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Dar kümeste kuş uçuma her zaman heyecanlı diyebilir miyiz?
Aynen, aynen öyle.
Tamam. Uçuracağımız kuşu alalım içeriden. Ve atmadan önce de bir kuşun akıbetini anlatırsan.
Abim şimdi bu kuş ferik kızması. Ferik şu anda. Duman. Şu anda 7. yeleğinde bu kuş. Ferik kızması dişi. Duman.
Kendi soylarından gelen bir kuş.
Evet, kendi soylarımda şu anda.
Tamam. Kuşumuzu kaldıralım.
Duman dişi abi bu. Kendi soylarımdan bir kuş.
Kaldırabilirsin kuşu.
Bir haftadır yatık ama.
İnşallah güzel çekimler olacak.
Hadi kızım. Baktı şu anda. Bir haftadır yatık.
Kuşumuz iki taklayla kalktı.
Yeni yeni yerini oturtturmaya başlıyor şu anda.
Böyle alalım. Sohbetimizi burada devam ettirelim. Evet, kuşlarla birazcık sen daha iyi hakimsin. Anlat, dinleyelim seni.
Abi şöyle bir şey. Şimdi dediğim gibi ben kendi soyumu üretmeye çalışıyorum. Ben kuşlarda aladığım özellikler bana gelsin 15 tane sefer yapsın.
3-4 taklayla. Taklası fazla önemli değil.
Peki bunların fişek aralıklarını hiç kendin, yani şu metrede gidiyor dediğin kuşlar.
Abi bana kuş biraz fişekli gidecek.
Evet, deparla gidecek.
Fişekli gidecek. Aynen deparlı gidecek. Yani kafayı yere sokmayacak. Aşağı bakmayacak. Sefere geldiği zaman kafayı yukarı doğru dikecek, oynayacak. Eğer kafayı aşağı doğru dikerse ben o kuşu beslemem.
Doğru.
Öyle kuşu da sevmem. Bana gelsin 15 tane sefer yapsın, güzel yine taklalı insin. Ha bir taklalı inen kuşu da ben beslemem. İneceği zaman bir taklalı indiği zaman ben o kuşu beslemem.
Peki bu kuş merakı nereden başladı? Ne zaman geldi? İlk soyun nereden geldi?
Benim çocukluktan abi. Çocukluktan babandan geliyor benim. Benim babam da kuşçuydu. Çocuk bebeklikten alıştık. Bunu bırakamıyoruz abi biz.
Peki bu uçurduğumuz soyu yani en önce anne baba, yani kaç yıldır bu soy devam ediyor sende?
Evet. Abi şu anda 10 sene oldu.
10 senedir sende devam ediyor.
10 sene oldu aynen.
Peki yenilemeyi nasıl yapıyorsun? Bu soyu kaybetmemek için nasıl bir taktiğin var veya nasıl yeniliyorsun?
Abi şöyle bir eşleme yapıyorum ben. Mesela kuşu eşledim. Eşlediğim zaman ondan bir yavru alırım. Bir yavru aldığım zaman onu ayırırım. Ekeleri ayırırım.
Evet.
Feriklerine bir bakarım. Eğer mesela dediğim gibi olduysa o eşlemeyi tekrar geri vururum. Eğer dediğim gibi olmadıysa o eşlemeyi bir daha ona vurmam.
Damızlık kümesini hak eden kuş senin gözünde nasıl olması lazım? Yani bütün kuşlarımızın hepsini damızlık diye ayırmıyoruz, doğru mu?
Evet tabii.
Senin gözünde damızlık kümesini hak edecek kuş nasıl olmalı?
Nasıl olmalı abi? Bana en azını söylüyorum. Bir ay havada kalması lazım. Bir ay. Bir ay uçuracağım. Ben o kuşu bir göreceğim.
Hiçbir şekilde kendini bozmadan,
Aynen. Hiçbir şekilde kendini bozmadan bir ay boyunca ben o kuşu bir en azını söylüyorum yani. Bir ay boyunca o kuş bana görevini yapacak. Yapmazsa ben o kuşu damızlığa çekmem.
hiçbir şekilde o kümesi hak etmiyor.
Aynen. Aynen öyle.
Bu soy seni hiç mahcup etmedi. Bu soydan da devam ediyorsun.
Aynen. Aynen öyle. Mesela bu kuşumuz bir haftadır yatık olan bir kuş. Gerçekten de bir haftadır yatık yani.
Evet.
Şu anda bak sizin gözünüzde kaldırdım.
Evet. Alan taraması bunların güzel mi? Alan tarama yapıyor mu kuşlar?
Abi benim kuşlarım seferi yaptıktan sonra evin üstünde kaybolacak. Gidecek bir. Şöyle bir gezecek.
Alan tarama dediğimiz olay.
Aynen. Aynen. Bir gezecek yani. Gezdikten sonra seferini tekrar yaptı, yine gidecek. Gezecek. Evin etrafında mesela sürekli dönen kuşu ben sevmem. Hayatta sevmem yani.
Peki kuşumuz uçarken şöyle bir kümeslerini gezelim mi? Damızlık kümesini, aldığın yavruları, anneleri, babaları.
Tabii tabii gezelim tabii. Tabii gezelim.
Bakalım kümeslerine.
Mesela şuradan başlayalım abi. Benim burada 15 yaşında kuşum var şu anda.
Hay maşallah.
15 yaşında kuşum var. Ha gözüne ur indi, kanadına ur indi.
Hiç kaybetmediğin soylar, damızlık kümesi dediğin kümes bu kümesin içerisindeki kuşlar mı?
Ama burada şu anda az kuş var. Ben damızlıklarımı biraz böldüm kümeslere. Mesela şu kuşum.
Bu kuşum 15 yaşında. Gözünde ur var.
Ay maşallah.
Kanadında ur var. 15 yaşında. Bu 30-35 sefer yapar. 2-2,5 saatten aşağı inmezdi.
Şu an artık damızlığa geçti.
Aynen. Damızlığa geçti. Şu anda son yavrularını almaya çalışıyoruz bunu.
Evet.
Bu da aynalı gök.
Maşallah. Emektar dediğimiz kuş bu o zaman.
30-31. Aynen öyle. Emektarım bu benim.
Bu bizim emektarımız.
Mesela bunu ben de bu halde bile olsa bunu kimse benden alamaz.
Yani şimdi sana gelse dese ki ben bu kuşa 1 milyon para veriyorum.
Vermem. Vermem.
Hayatta vermeyeceğim bir kuş yani.
Vermem. Aynen öyle. Vermem abi.
Emektar.
O benim emektarım abi.
Sende değeri nedir bu kuşun?
Abi değeri nedir? Bana görevini çok yaptı kuş.
Kendini kanıtladı ve altından gelenler de hala devam ediyor.
Aynen. Kendini kanıtladı. Aynen. Altından gelen de her yavru oynadı. Altından çıkan.
Maşallah diyelim. Diğer kümeslerimiz, bu kümesimiz damızlık kümesimiz mi?
Buyurun. Bunları şu anda böldüm ben. Burada da bir çift kendi soylarımdan Araplarım var. Şöyle çıksınlar abi. Şu anda bunların cücükleri var abi. Yavaş, yavaş ol.
Şimdi bunlar senin damızlığın mı?
Bunlar da evet, bunlar da şu anda kendini uçmuş, kanıtlamış kuşlar. Bunlar en az bir ay havada kalıp uçtu, oynadı, damızlığı hak etti.
Bunlar damızlık kümesine geçen kuşlarımız.
Aynen. Aynen.
Peki bunların kanatlarında da hafif bir beyaz görüyorum.
Kırganat, aynen.
Bunlar kır kanat diye adlandırdığınız kuşlarınız sizin.
Evet. Bunların dedeleri, eski soyları kırganat Arap'tı.
Evet.
Bu kendi damızlığım. Şu anda bunlar damızlığı hak eden kuşlarım. Bunların da şu anda altından bir yavrumuz var. Yavrularımız var. Daha yeni tüyleniyorlar. Şöyle göstereyim. Altından beyaz verdi.
Ay maşallah.
Bak şu da kırganat Arap.
O zaman bunların soyunda beyazlık da var.
Tabii bunların soyunda beyazlık var, fitilli pulluluk var, gök var.
Bunların altından gelenler de her zaman
Aynen şu beyaz mesela, şu da kırganat Arap. Kendileri gibi vermişler. Bu kuşun babası dişi olanın beyazdı. O kendi soyunu vermiş.
hiç isim vermediği kuşlarına artık Paçalı TV isim veriyor. Bunların artık soyu Kırkanat. Arap Kırkanat diye adlandırılabiliriz artık.
Aynen.
İsimleri de hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Sağ olasın abi. Şu anda bunların altından aldığımız ilk yavrularımız. Yavaş ol.
Maşallah. Evet arkadaşlar, biz sohbetlerimize zaten devam ediyoruz. Birazdan kuşumuzu havaya kaldırdık. Seferlerini falan da videomuza ekleyeceğiz.
Kuş da biraz yemli, yemini almadıydım önünde.
Sohbetimize devam ediyoruz.
Olsun.
Keyifli dinlemeler. Burası zaten bizim uçum kümesimiz.
Burası bizim uçum kümesimiz. Buradaki kuşların hepsi dişi şu anda. Şu anda hepsi dişi.
Bu kümeste ne besliyoruz, ne bakıyoruz?
Orası da damızlık abi.
Burası da damızlık.
Damızlık, aynen.
Buranın hepsi damızlık.
Evet, burası damızlık.
Saklanan cevherleri işte burada.
Mesela şu Arap'ım fişekli oynayan bir kuş. Çok fişekli gider. 7-8 taklayla.
Kaç metre şey var?
Arap'ım. Abi onun 30-40 metresi rahat var.
30-40 metresi.
Evet, videoları da var bende mevcut.
Maşallah. Her seferleri geçerli mi?
Her seferleri geçerli abi. Çok metreye düşen de bir kuş. 1 metreden 2 metreden alan bir kuş.
Maşallah.
Şu anda işte yeni yavrularımız çıktı. Bunları deneyeceğiz. Fitilli duman mesela.
Bunlar uçum kümesine yakında geçecekler.
Aynen. Aynen. Biraz daha zamanı var. Ondan sonra uçum kümesine atacağız.
İnşallah seni utandırmazlar. Gerçi bu zamana kadar hiç utandırmayan kuş soyları değil mi bunlar senin?
Aynen, aynen tabii. Öyle, zaten öyle olsa ben beslemem.
Beslediğin kuş sayısı bu kadar mıydı? Daha kuş çekebileceğimiz bir kümesin var mı?
Benim şurada mesela çok eski soyu onlarda. Benim Elvan abimin hediyeleri onlar bana. Çok eski soyu ama altını çoğaltamıyoruz.
Buradan da Elvan abimize selam olsun.
Selam olsun Elvan Bardakçı. Burada mesela kekilli çikolatalarım var. Bunlar da yine çok deli dehşet oynayan bir hayvanlarım. Yalnız
Bunların soyu devam etmiyor dedim.
soyunu alamıyoruz abi.
Neden, bir sıkıntı falan mı var?
Yani çıkan yavruları hep ölüyor. Başka kuşa da sürüyorum. Ölüyor yani. Soyunu fazla üretemedik bunlardan.
Demek ki sağlam bir soy olduğu için hep nazara geliyor.
Aynen. Bunlar 30-40 senelik soyu abi bu çikolatalar.
Bir de dikkatimi bir şey çekti burada. At da var sende.
Evet, atta besliyoruz abi. Benim o da aynen öyle abi.
Yani her kulvarda varım diyorsun.
Benim bu at işi de yine çocukluktan gelen. Çocukluktan geliyor bana.
Nasıl bir şey? Şuna bir yaklaşalım ya.
Bu abi bu at işine zaten bulaşan bir daha bırakamaz bunu.
Bu arada atları ben çok severim. Şöyle kameramızda da göstereyim. Bende atın dövmesi de vardır. Yani at sevgim benim çoktur. Kuş sevgim de öyle. Onu da göstereyim. Siz kalbinize, ben kalbimle birlikte bedenime de işlemişim yani.
Evet.
Burada at ve güvercin, yani biz böyle severiz.
Abi at işi, kuş işi çok farklı bir şey ya.
Hay maşallah. Bunlar ravhan mı geçiyor, dört nal mı?
Rahvan. Rahvan abi.
Bunlar ravhan.
Aynen.
Bunların yarışı falan var mı? Siz yapıyor musunuz?
Tabi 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 tabi.
Yani bunda da profesyonelsin.
Tabi tabi. Tabi. Rahvan yarışına da giriyoruz.
Arkadaşımız bayağı bir hayvan merakı çok.
Kuşumuz da uçuyor abi, birazdan sefere gelir.
Burada köpekleri var. Vallahi çok güzel. Kendini,
Yani şu anda mesela en sevdiğim özelliklerden birisi abi. Mesela şu anda kuşum benim bir haftadır yatık ama hayvan gelip de ineyim diye zorlamıyor bak mesela.
evet, bayağıdır havada kanat ısıtıyor.
Görüyor musun?
Alan taraması da gerçekten çok güzel.
Evet. Evet.
Ve bir haftadır da antrenmanı yok dediniz.
Yok, bir haftadır da uçmayan bir kuşumuz mesela. Sefere gelecek şu anda biraz korkuyor herhalde. Ferik.
Evet.
Ferik olduğu için.
Bizim çekimlerimizden korkuyorsa kameramanımız Atakan Bey şöyle gelebilir.
Aynen.
Hedeften birazcık uzaklaşalım.
Ferik olduğu için hani hayvan huylanabiliyor yani.
Vallahi sen her kulvarda varsın ya. Atta var, köpekte var, kuşta var.
Aynen. Benim
Maşallah hayvan sevmeyen insan sevmez.
aynen öyle abi. Aynen öyle.
Gerçekten öyle.
Ben hayvanlara
Yani bir de şöyle bir söz söyleyeyim sana. Öyle güzel bir merak ki gerçekten hem böyle insanı böyle endişelendiriyor. Uyku bile tutmuyor bazı insanlarda.
evet.
Ama bir avuç yemede ihanet etmiyor.
Aynen öyle abi.
Özgürlük kanatlarının arasındayken bir avuç yeme ihanet edip burayı terk etmiyor.
Aynen öyle. Şöyle bir şey abi. Şimdi insana bir hafta çok iyi davranırsın. Bir sefer bir ters kelime konuş. O insan senden uzaklaşır. Ama hayvanlar öyle değil.
Evet. Daima bu tutku sende devam etsin.
Tabii. Bu tutku.
Kısa kısa böyle arkadaşlar, izleyicilerimiz ara veriyoruz ki bir hafif molalarımız falan oluyor.
Evet.
O yüzden. Orada ne oluyor ya? Aa.
Evet. Biz at işiyle de uğraşıyoruz. Mesela bu Banu ablamız.
Daha
Buranın uç beyi benim. Burada nizam da benim, töre de benim.
Banu Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Çorum Yarış Atları Yetiştiricilik ve Binicilik Dernek Başkanıyım. Ayrıyeten işletmekte olduğum bir güzellik salonum var 11 senedir. Atım Arap 6-7 senedir bakıyorum. Benim adım Banu, atımın ismi Banu.
Maşallah.
Evet, Çorum'da ikinci, Osmancık'ta birinci oldu bu sene. Yaşı 15 ona rağmen. Böyle bir at, evet.
Vallahi maşallah, çok güzel de biraz tüyü kadar ömrü olsun diyelim.
İnşallah.
Yani bu heves size nereden başladı?
Babadan.
Babadan size miras kaldı.
Evet, evet.
Yani bunların bakımlarını nasıl yapıyorsunuz? Kimler ilgileniyor?
Fikret Bey ilgileniyor. Hem güvercinleriyle ilgileniyor hem atlarımızla. Başka arkadaşlarımız da var bu çiftlikte.
Ben seyisliğini yapıyorum.
Evet, Fikret Bey de seyisliğini yapıyor.
Vallahi çok güzel. Birazdan kameramızı dışarıya çıkarttığımız zaman ben de çok binmek isterim böyle bir at.
Tabii bindirebilirim.
Çok çok teşekkür ederiz.
Uysaldır, çok uysaldır.
Fikret Bey'le nereden tanıştınız?
Yine at camiasından Fikret Bey başka bir yerde seyislik yapıyordu. Orada tanışmıştık. Daha sonrasında atlarımızı buraya getirdik. Kendisini ilerletti çünkü bu konuda geliştirdi. Burada zaman zaman eğitim de veriyor. O şekilde. Başka bir çiftlikte tanıştık.
Çok güzel.
Evet.
Burada bir aile bir kavramı olmuş.
Evet, evet. Biz evet.
Gerçekten herkes çok mutlu. Huzurunuz hiçbir şekilde bozulmasın.
Kesinlikle. İnşallah.
Sizi de atın üstünden alıp da yanımıza gelir misiniz? Bir sizi merak ettik, bir soralım. Nereden tanışıyorsunuz?
Tabii olur.
Bir anılarınız var mı?
Çekeyim o zaman. Ben atımızı
Fikret ayrı zamanda da seyislik yapıyormuş. Dediğimiz gibi her kulvarda var maşallah.
Evet, evet. Fikret bayağı kesinlikle.
Allah nazar değdirmesin. Öncelikle hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Fikret'in güvercinlerini çekmek için geldik.
Evet, bilgim var.
Bizim bir kanalımız var.
Evet, şereflendirdiniz bizi.
Teşekkür ediyoruz. Bize kapısını açtı. Gerçekten iyi bir insan.
Hı hı.
Yani şöyle bir onunla tanışma maceranız veya bir onunla bir hayat hikayeniz falan varsa sizlerden bir dinleyelim.
Evet, Fikret'le aslında hayat hikayemiz, olaylarımız çok fazla. Her pazar birlikteyiz. Önce güvercinleriyle ilgileniyor. Sonra biz toplu halde safariye çıkıyoruz.
Safari dediğiniz bu atlar hem antrenman hem siz böyle geziye çıkıyorsunuz.
Dört nal yapıyoruz.
Dört nal.
Evet, evet, doğayı geziyoruz hep birlikte. Böylelikle hem insanlara atı sevdiriyoruz hep beraber.
Yani ata binen ilk defa bir kadın gördüm.
Gerçekten. <laughs> 6 senedir biniyorum, 3 senedir de profesyonel olarak biniyorum.
Yani gerçekten bu zamana kadar. Vallahi maşallah. Yani kadınlarda böyle bir hayvan sevgisinin içerisinde görmek ayrı bir şey.
Evet, 8 senedir Çorum'da yarış yapılmamıştı. At yarışı yapılmamıştı. Bununla ilgili de bir dernek kurduk. Onun başkanlığını yürütüyorum şu anda. Bu sene 8 sene sonra Çorum'da at yarışı yaptık.
Hiç böyle sizi görüp de bir tane kadın ben de bineceğim, ben de buna heveslenenler,
Tabii tabii var. Arkadaşlarım var, yeğenim var.
vallahi Çorum'a çok güzel bir şey getirmişsiniz.
Profesyonel biniyor.
Tebrik ederiz.
Evet, teşekkür ederim.
Vallahi çok güzel olmuş yani.
Fikret'le ilgili şöyle bir anımız var. Fikret bir güvercinini kaybetmişti. Biz o zaman safarideydik, barajdaydık. Hemen atı falan bıraktı, buraya geldi. Güvercini aramaya başladı.
Biz de geldiğimizde at yarışı mı varmış, bir safari varmış, onları bırakıp yine tekrardan buraya geldi.
Evet, safarimiz vardı bugün, doğru.
Evet.
Evet, güvercin aşkı Fikret'te çok başka. İlk başta aslında sadece bu kafes vardı. Sonra büyüttü, büyüttü. Hatta her geldiğimizde bir dönem yeni kafes gördük, yeni güvercinler gördük.
Evet, o da sizin gibi babasından devralmış bu mirası.
Evet, evet, evet. Fikret kaybettiğinde güvercinini gece saat 11'de telefon geliyor. Tarif ediyorlar işte bu senin olabilir mi?
Evet.
Çatılarda gezdi. Fikret onu yaklaşık bir 10-15 gün aradı ama maalesef.
Yani şöyle bir ata gidelim, ben de binmek isterim, bir bakalım.
Olur.
Tabii tabii, aynen olur.
Atakan Bey, buyurun gidelim.
Buyurun. Buyurun. Siz gidin, ben burada oturuyorum.
Gel saçmalama, atı getir. Atı getirir misin?
At burada. Bilen Buyurun.
Evet, atımız da maşallah. Üstünde pelerini falan da var maşallah.
Yani şöyle bu çok uysal bir attır. Böyle atlar nadir görülür.
Evet.
Yani asla tepmesi, ısırması yoktur.
Bu üzerindekini ter alması için mi?
Çocuklar, evet, bu ter blanketi diyoruz buna.
Bunların bakımı da bayağı bir zorlu herhalde.
Altında, tabii altında eğeri var. Sevdiğiniz zaman aslında hiçbir şey gözünüze gelmiyor. Bu bir aşk, güvercin bir aşk.
Buna beni de bindirirseniz çok mutlu olurum.
Tabii buyurun.
Evet arkadaşlar, sizin önünüzde ata biniyorum. Artık kaçırır mı, geri gelir miyiz bilmiyoruz.
İsterseniz şöyle gelebilirsiniz. Buyurun.
Geleyim mi?
Gel.
Tepme falan yapmaz.
Yardım eder misin canım? Evet, biriniz diğer tarafa geçin. Sol ayağımızı atıyoruz. Evet, oradan tutuyoruz. Asıl oradan. Evet, çok iyi, çok iyi. Bravo. Oradan da yine aynı şekilde yardımcı olur musun?
Şöyle gezdirebilirim dilerseniz.
Şeyi alabilir miyim? Dizginlerini alabilir miyim dizgin dediğinizi?
Tabii ki şurada. Şöyle verebilirim.
Evet. Sağ sol yapacağız.
Evet. Burada yine başka bir atımız var.
Burada mesela hafiften bir yere çıkmış olsam ne olur?
Yani yürütebiliriz, gezdirebiliriz.
Ben böyle kendim çıksam ne olur?
Siz daha önce bindiniz mi?
Vallahi bilmiyorum. Bindim mi binmedim mi?
Gayet başarılısınız. Yani
Başlayayım mı bir gideyim mi?
şöyle bir tur atıp gelebilirsiniz dilerseniz.
Tamam.
Çok köpeklere yaklaşmadan.
Tamam.
Fikret yardımcı olur musun? Çekelim, tamam çekelim.
Evet.
Çekelim.
Ha, orada köpek var, oraya fazla gitme abi. Ha. Köpek biraz atlar.
Vallahi çok zevkli.
Aman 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 aman.
Yavaş.
Ona öyle hareketler yaparsan oynar.
O oynar abi. Şş, kızı.
Oynuyormuş da.
Tamam sakin.
<laughs>
Çok dardan çevirmeden.
Sakin, aynen öyle abi. Sakin.
Gayet güzel.
O çünkü durmaz sürekli parlamayı gitmeyi.
Böyle yapması böyle şov mu yapıyor?
Abi yarış atı olduğu için bu işte.
Duramaz yani yerinde.
Seni şimdi
Vallahi çok zevkli bir şeymiş.
Binici sandı biliyor musun bayağı? <laughs> Bayağı iyisiniz. Ben şu an şaşırıyorum. Yine de çok dardan almayalım. Parlayacak, parlayacak.
yavaş.
Tamam.
Fiko, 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 fiko. Onları alsam mı?
Nazar değecek, düşeceğiz herhalde.
Aman oraya gitme, orada köpek var.
Anam köpeği. Oraya.
Köpekler biraz ata saldırıyor biliyor musun?
Gayet iyisiniz.
Vallahi herkese tavsiye ederim.
Vallahi ata da yakıştınız.
Çok güzel.
Ya.
He?
Ata da yakıştınız.
Aynen öyle biliyorum abi.
Becerdim mi?
Becerdiniz. Vallahi süperdi.
Neyse inşallah ben de sizlere kayıt olurum.
İnşallah. Her zaman bekleriz.
İnşallah bekleriz.
Oh.
Evet. Atımızı ben bir yerimize çekeyim.
Harikaydı. Evet arkadaşlar. Bu videoyu gerçekten elinize çay kahve alarak izleyebilirsiniz. Misafirperverlikler için teşekkür ederiz. Değerli hocamız at deneyimini de yaşattı. Kendince başarılısın dedi birazcık.
Yani şöyle cesaret işi. Yani zaten cesur değilseniz kesinlikle hiçbir şeyi başaramazsınız. Bu yürek işi. Gayet sizi yürekli ve cesur buldum. Dilerseniz sizinle daha geniş bir zamanda bir safari yapabiliriz.
Vallahi bunun sözünü de aldık. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun olduk biz de.
En son bir de Fikret'i çağıralım.
Fikret Bey, Fikret Bey.
Fikret.
Hemen geliyorum.
Fikret Bey.
Evet orada karşılayalım onu da. Şöyle bir gidelim. Atın bakımı da yapılıyormuş. Onu da bir görelim.
Şimdi at terli olduğu için
Atın terini böyle havluyla siliyorlar herhalde.
evet.
Ayağını.
Fikret, bu işte de mahiretlisin maşallah.
Efendim abi. Tabii tabii.
<laughs> Şöyle vereyim, videomuzu sonlandırıyoruz.
Evet abi.
Sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Öncelikle ayaklarınıza sağlık.
Buradan bütün izleyicilerimize sağlıkla kalın diyoruz.
Evet.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.